Oha! Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum Enes.
Bugün 110 gen olan abimin hesabını 114 gen yapmaya çalışacağız.
Evet, benim hesabımı.
Hesabı sadece ben kontrol edeceğim.
Ben ellemiyorum.
Ve bakalım yapabilecek miyiz?
Eller hand free.
Aynen öyle. Sadece bugün kontrol bende ve bakalım ne olacak, bu 110'u 114 yapabilecek miyiz? Bunu hep birlikte bugün bu videoda göreceğiz ve birazdan yapacağımız bu gen yükseltmesi için alacağımız oyuncular, transferler, kadroya gelecek yeni oyuncular için her şey için like'larınız çok önemli, hype'larınız çok önemli ve yorumlarınız çok önemli.
Göreceğiz.
O yüzden hepsini sizlerden bekliyoruz ve şu an herkes like'ını atsın, hype'ını göndersin ve yoruma da şu an hesabının kaç gen olduğunu yorumlara yazsın ve en iyi oyuncusunun kim olduğunu herkes yazsın geninin yanına ve tabii ki bakalım kaç kişi 114 gen onu da görmüş oluruz ve bunlar yapıldıysa ve tabii ki bu videoda en az 2000 beğeni bekliyoruz gen yükseltmeye özel ve hazırsınız demektir o zaman.
Evet hocam.
Hadi başlayalım. Evet. Nasıl men?
Fullüm. Fulle bakalım Enes hocam hesabı.
Wow, ne fullü? Fulluyoruz hesabı, fulluyoruz ha.
Evet hocam.
Evet.
Buradayız Enes hocam.
Hadi direkt buradayız. Dur, ben kafa karıştı şu an.
Evet.
Ha, geldik.
Evet hocam, buradayız.
Tamam, evet, Emre Aga hesabı bak, yine kendi hesabıma geçiyordum burada.
Şimdi ilk olarak öne çıkandan başlayalım.
Öne çıkana geldik. Burada ne var?
Festa Junina.
Evet, Festa bitti artık.
Festa Junina bitti. Buradan bütün ödüllerinizi almayı unutmayın.
Aynen öyle bak.
Bas hocam, al gelsin hepsini.
Hemen o zaman başlayalım şu Mascherano'dan itibaren.
Buradan bu Zico'yu almayı unutmayın 104 iken. Bir 104 yerine böyle bir 106 falan olsa tabii ki daha iyi olurdu ama yine de beleş oyuncu beleş oyuncu artık uzatmalarda falan işimize yarar.
Yani.
Bu paketten hiçbir şey çıktığını hatırlamıyorum ben hocam diğer hesaplarda.
Doğru. Yok, bu bomboş paketti ya. Yüksek oyuncu da yoktu galiba bunda.
Hatta gümüş falan mı çıkmıştı neydi?
Evet. Al, aynısı geldi yine.
Ha bak.
Wow, Savic geldi. Şimdi buradan da hemen 200 cevher daha var.
Alalım hocam.
Onu da alıyoruz. Sıradaki ödül Mascherano.
Gelsin. Evet.
O da geliyor.
Bu Zico şimdi derecesiz değil mi? Direkt 104.
Yes.
Normal 104 yani. 104 görünümlü 104. Orijinal 104.
Evet.
Tamam, okey.
Ve bu arada fark ettiyseniz bu sonradan eklenmişti.
Evet.
O da bir sürpriz yani.
Baştan hediye kutusu vardı.
Kutu vardı. Şampiyon kutusu var değil mi orada?
Evet.
Ve Zico geliyor. Mutlaka sizler de unutmayın. Gelin şu an bu videoda, videoyu izledikten sonra da olur. Gelin burayı bitirin bu şekilde. Yoksa çünkü unutulan bir yer burası.
Unutuluyor. Bir haftası var ama biz yine hatırlatırız.
Evet.
Onu da söyleyelim yani.
Unutulan bir yer olduğu için bakın Zico dedemizi aldık. Hayırlı olsun.
Selam olsun buradan kendisine.
Olsun, kendisini çok severiz.
Fenerbahçe tarihinin başarılı hocalarından.
Harbiden öyle, bizi çok mutlu etmiş zamanda ve gördüğünüz gibi burası bitti.
Evet.
Ve 7 gün var ama mutlaka gelin alın, unutmayın. Şimdi Inferno bu olayımız devam ediyor biliyorsunuz.
Inferno'ya gelelim hocam üstten. Evet.
Az kaldı zaten. Ona da bir geçtik.
Burada yazıyor hocam ne kalmış ona bakalım.
Hemen geldik.
Ona göre alırız.
Ve eşleştir bölümüne.
Zaten bugün bitiyor bu hesaptan.
Evet.
Değil mi? Evet. Öyle olması lazım.
Geldik.
Şimdi ne kalmış?
Evet.
1-2 Scholes bitti. Timber bitmiş. 1-4 Bale. 2-5 Gakpo. Aç çıksın bir tane.
1-4 Bill, 2-5 Gakpo. Alttaki yerden o zaman bunu açıyorum.
Evet. Al, istediğini açabilirsin hocam.
2-2 açıyoruz.
Hangisi çıkarsa zaten diğerini biliyoruz.
Ve aynen.
Kim gelecek? Bale mi geldi?
Bakalım.
Yok, Gakpo geldi.
2-5 en sağdaki.
2-5 bu. Bu.
Hayır, en alttaki.
Aynen bu. Aynı sırada 2-5.
Diye Bale'lar da yan yanaymış.
Evet. Ve
İşte burası parça olsa mükemmel bir bölüm ama keşke.
aynen. Ama değil maalesef. Evet, buradan da Gakpo'nun puzzle'ını bitirdik. Son olarak da
Şimdi o Bale'ları alalım ve burayla işimiz bitmiş olacak şimdi. Bakalım bitince ne oluyor?
harbiden öyle.
Bir şey oluyor ama.
Ne oluyor?
Hocam burada bir tane bu arada birkaç tane yorum gördüm.
Daha öbür hafta da var ha bu arada.
Ha, buradaki oyuncuları nasıl alacağız? Buradaki oyuncuları alma diye bir olay yok.
Evet.
Sadece bu oyuncuları eşleştirip bu sahadaki önemli aşama ödüllerini alıyorsun. Bir de buradan 50.000 coins veriyorlar. Sanki çok bir işe yarıyormuş gibi.
Yani orası böyle.
Onu veriyorlar. Yani, bitti değil mi? Ha, tamam bitti. Bir şey yok.
Şimdi bu beşli burası içinde. Diğer beşli de bu perşembe açılacak.
Hocam ne yapacağız bu kadar puanı ya?
Çok önemli biliyorsunuz.
Bari şey yapsınlar puanları hani
Bu puanlar çok önemli. Bir paket olsaydı bari puanlarla açabileceğimiz. O etkinlik içinde.
evet o da olur. Paket olur, parça takası olur. Veya bu puan etkinlikteki puan harcama olayını daha fazla tutsunlar baktığın zaman.
Evet.
Ama şimdi bu sistem ilk defa yeni ya.
Baksana.
Ondan tam daha oturtamadılar. Diye işte. Perşembe günü de Aqua gelecek. Aynısı. Ödüller zaten aynı.
Aynısının mavi versiyonu, hiçbir fark yok.
Evet.
Onu da o şekilde tamamlayacağız ve burasını bu şekilde 600 puan fiş daha alacağız ve burası bitmiş olacak.
Bitireceğiz. Baksana harcadık bitti. 8500 daha var üstüne.
Düşün bak, üstüne 10.000 daha olacak yani her türlü.
Ne?
İnanılmaz.
Tamam şimdi gelelim abi.
Burası da bitti. Mağazaya o zaman geldik.
Geldik hocam.
Mağazamızda burada bize bugün herhangi bir oyuncu çıkarsa 108 üstü olur, her türlü fark etmez.
Evet.
Kadro yükseltmesine işe yarar.
Yarar hocam.
Bakalım ne olacak. Ve hazırsak geliyor.
Gelsin.
Geliyor. Ve bu kim ya? Aa!
Robertson.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mükemmel. Mükemmel.
Harbiden öyle bir işe yarayacak ki.
<laughs> Evet mükemmel.
Öyle bir işe yarayacak ki. Çünkü ben bir kadro yaptım burada video öncesinde abime.
<laughs>
Harbiden öyle böyle işe yaramayacak bu. Evet.
Enes hocam.
Ayarlı.
Bir şey diyebilir miyim?
Ne diyeceksin?
Taktik vereceğim. Ben karışmayacağım ama sadece söyleyeceğim.
Evet.
Bu sayede alacağımız diğer oyuncu 108, 109'unu alabilirsin.
109. Cafu. Cafu mu diyor?
Ya oğlum ne söylüyorsun erkenden be kardeşim?
Al işte. Al işte ya.
Ne söylüyorsun be kardeşim erkenden be?
Al işte ya. O zaman geliyor muyuz kadroya?
Gelelim hocam kadroya.
Şimdi bak, biliyorsunuz bu kadronun en son yükseltmesinin nerede olduğunu anlayabilirsiniz.
Ne zaman yapmışız?
Bak, Puşkaş eklenmiş en son oyunculardan biri.
Hocam o Puşkaş var ya dede.
Konate şampiyon 107 çıkmıştı. Yok, 105 miydi? Yok, 105'ti.
105 hocam o. 103'tü 105 oldu.
105 105 oldu aynen. O zaman kart. Başka yeni kart görebiliyor musunuz?
Savinho en yeni kart.
Ha bir de harbi o.
En yeni kart Savinho.
Yani kadronun yükseltme seviyesini görüyorsunuz.
Bu hesapları zaten biliyorsunuz. Ana hesabımız Pogba olduğu için bu bizim iki hesabımızı çok yükseltmiyoruz.
Aynen, bilmeyenler söyleyelim.
Hani yükseltsek yükseltiriz.
Aynen.
Her zaman fulleriz de fulllemeyi tercih etmiyoruz ama bugün bir yapacağız.
Yapacağız.
Bakalım inşallah olacak.
Deneyeceğiz. Ben abim hesabını deneyeceğim bu şekilde.
Evet ben ellemiyorum. Bu şu an bendeyiz biliyorsunuz.
Bakalım ne olacak. Birkaç tane hani video öncesi plan yaptım. Sana da bir hafta orada hani bir gösterdim orada nasıl olur falan diye ama en azından güzel bir şey yapacağız. İnşallah hedefi tutturacağız. Onu göreceğiz.
İnşallah hocam.
O zaman şimdi gördüğünüz gibi kadro bu. Ve kadro buradan şu an çıkacak oyuncular, yani çıkmayacak oyuncular desek daha iyi olur.
Bir iki tane var galiba.
Yani İki tane mi var? Bakalım. Harbi iki falan.
Evet.
O zaman başlıyor muyuz?
Evet.
Şimdi ilk olarak dizilişteyiz.
İlk olarak bence şeye gelelim bu arada işte.
Ne yapalım?
Parçaya gelelim. Parça takasını yapalım bence.
Ha, gereken oyuncu mu alalım?
Evet.
Doğru zaten. Aslında direkt onunla başlayabiliriz. Çünkü bir tane, iki taneydi, bir oldu.
Gereken önce zaten bir tane. İki taneydi, az önce biri çıktı.
Evet ve güzel de oldu.
Evet.
Geldik şimdi o zaman hemen galeri nerede? Hemen galeriye tıkladık.
Gelelim hocam galerimize. Şimdi kaç parçamız var?
Parça.
540 parçamız var.
Oo, 540.
Gel bakalım yapabileceğiz mi?
Geldik o zaman. Hemen tıkladık.
Başla.
Ve şöyle bir direkt çıkar mı?
Direkt başlayalım hocam. Çıkar çıkar. Çıkar, çok var, çok adam var. Direkt üsttekiler hocam oyuncu değil mi? Onlar saksı mı onlar?
Yo, 5 puan ya.
Hocam 5 puan deme. 5 bak 5 20 60 puan yaptı.
Olsun, ne bileyim.
5 5 5 60 puan yaptı.
<laughs> Hani daha hızlı veririz bu onlara diye.
Ha mesela benim olduğu için bağırabilirim.
Doğru. Ama kontrol ben de istediğimi yaparım, hayırdır.
Ya yap.
Oo. Şimdi kaç lazım?
540 mı?
900.
540 dakika.
Bir dakika dur, çok geçti.
600 960 lazım.
Aha, bir tane 5 çıkarsak bitti.
960 lazım. 540 600 1500 parça değil mi? Doğru doğru.
Evet. Burada bir sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Yanlış bir oyuncu vermiyoruz. Robertson zaten burada.
9.
Tamam o zaman verdik. Ve evet geliyor.
1500 parça olduysa okeyiz.
Yeah. İşte bu be.
Woohoo!
İşte bu be.
Yeah!
Geldik o zaman ve
Dün Pogba hesabından da alacağımız ama almadığımız oyuncu.
aynen öyle. Şimdi dördüncü hafta. Pardon, ne dördüncü? Üçüncü hafta zaten.
Hocam daha 4. hafta gelmedi be kardeşim, sen de var ya ne yaptın ya?
Şimdi planımız şuydu. Robertson buradan alırız. Bir de üstüne gideriz. Llorente. Şu an ikinci haftada mı o?
İkinci haftada o galiba.
Aynen. Llorente'yi alırız. Plan buydu.
İkisini alırız.
Yani bu şekilde. Ve plan bir anda gördüğünüz gibi değişti ve harbiden çok şaşırttı.
Şaşırtıcı.
Şimdi o zaman hazırsak planımızın değişikliğine başlıyoruz.
Gelsin hocam.
Hazır mıyız?
Başlayalım hocam.
109 yen Cafu geliyor.
Cafu.
Evet. 1500 parça.
Tarihin en iyi sağ beklerinden.
Aynen öyle. Ve onu da bu şekilde alıyoruz kulübe. Hayırlı olsun diyelim senin için. Ve buradan bu şekilde.
Eyvallah cigerim.
Aynen öyle. Wow. Cafu geldi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Olsun. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Sırayla mı başlayalım, öyle yapalım?
Kaleden hocam yapıyoruz her zaman.
Yani direkt sırayla.
Evet hocam.
Şimdi kalemiz Martinez'miş. Hatta Totti Martinez. Bak. Totti.
105.
Öyle bir Martinez. Ve gördüğünüz gibi artık opsiyonlarımız 3 tane.
Hocam bu arada şunu söyleyelim mi? Benim hesap eski Just hesabı ya.
Evet.
İki hesabın kadrosunda kenarda pakette duran oyuncu arasında öyle bir fark var ki burada görüyorsunuz 3 tane 107 108 kaleci var. Orada bir tane DG var. O DG'yi zaten Utos bölümünden bedava almıştık. Yani o Enezaga hesabı paket açısından o kadar şanssız ki
Evet.
Çok fark var arada.
Anlatılmaz. Ha bu arada hocam aklıma bir şey geldi, söyleyebilir miyim?
Ne?
Şimdi sen benim hesabımı yükseltiyorsun ya.
Evet.
İstiyorsan ben senin hesabını yükseltebilirim.
Bak. Olabilir.
Zorlarım, ittiririm, kaktırırım, 114 yaparım.
Olabilir. Eğer o zaman isteyenler like atsın. Yoruma da yazsın.
Yakın zamanda da Enes şimdi benimkini yapıyor.
Aynen.
Ben de kardeşiminkini yapacağım.
Ah, o şekilde yapabiliriz bak, güzel olabilir. Şimdi kale tabii ki Donnarumma geldi.
Donnarumma.
Hayırlı olsun.
Gelsin hocam.
Yeni kalecinin hayırlı olsun. Şimdi o transferimize geçiyoruz.
Hocam baksana Hero'lardaki beleş Maicon ya.
Evet, düşünün bak o zamanın daha. Ve Maicon geldi. Artık Maicon gider.
Evet.
Ve yerine o yalnız değişikliğe bak.
Evet.
Fena bir değişiklik.
Babası geldi.
Harbiden öyle. Fena.
Maicon'un abisini çağırdık.
Doğru. Ve artık sağ bekimizde o var.
Cafu.
Şimdi stoper hattına geçtik.
Stam.
Stam varmış ve artık yeni stoperlerimiz. Oh my god. Evet. Cannavaro'muz geliyor. Ve Cannavaro'yu burada plan yaptım ve Cannavaro'yu bu arada satın aldım. Ve görüyorsunuz fiyatı kaç para aldım bakayım. Az önce 1900 mü 1950 mi öyle bir şey. O civarda bir şey aldık işte. Ve görüyorsunuz olay bu. Nasıl?
Ben bilmiyorum.
Nasıl?
Güzel. Çok iyi stoper hocam.
Güzel değil mi? İyi transfer. Seversin zaten.
Cannavaro'yu ben severim.
Seversin. Sıkıntı yok.
Çok boyu kısa ama çok hızlı top kapıyor kendisi.
Aynen öyle. Sonrasında geldik diğer stoperimize. Ve gördüğünüz gibi burada kim var?
Campbell.
Campbell var.
Campbell da çok güzel müdahale yapıyor.
Campbell da geldi. O da kalıplı oyun içinde bayağı güzel stoper.
Evet.
Sol bekimize geldik.
Aa, kale defans hattı müthiş uyumlu olacak.
Bakalım Dimarco, ne Dimarco'su? Dimarco çıkıyor. Robertson geliyor.
Aa bak Eyüp.
Ne uyumsu?
Bak şimdi anlarsın direkt.
Oo, ama keşke bu da ikon olsaydı bak. Harbi ya bu şey olsaydı, normal oyuncu olsaydı.
Tüh be.
İkon yerine.
Alsın hocam.
Yalnız güzel oldu ha.
Evet.
Harbi bir taraf alev, bir taraf buz. Fena.
Fena.
Şimdi o zaman hazırsak MO'lar.
Alevli malevli takım.
Beckham, elveda Beckham. Ve yerine gelen iki tane kim var bizim? U'muz var, U'muz.
Oo, oo.
U'lar kenarda bekliyor, yatıyorlar burada.
Hocam Barella'yı almıştık.
Evet.
Parçayla hatırlarsın.
Aynen.
Burada da Bellingham da paketten çıkmıştı.
Vay vay vay. Evet, o paketler zincirden, o zincirden değil mi hatta?
Evet.
Hayır, bir çok güzeldi o. Ve görüyorsunuz iki tane MO transfer yakıştı. Güzel. Şimdi MO'ya geldik. MO'da şimdi Ronaldinho 107 ve baktığımızda bir alternatif de yok.
Ronaldo zaten 107.
O yüzden Ronaldinho şu an kalıyor. Yani kalıyor.
Kalsın. Peki hocam MO, MDO var mı? Şu alttan yedek açısından MO, MDO var mı?
Ha, MDO mu diyorsun? MDO var mı?
MO Bernardo var 107. Başka yok yok yok.
Yok ya, bir şey yok.
Gerek yok.
Yok, başka bir adam yok yani.
108 falan yok.
O yüzden şimdi geldik, devam ediyoruz.
Edelim hocam.
Ve sol kanat.
Evet.
Sol kanada geldik. Savinho. Ve burada gördüğünüz gibi kim var?
Hazard.
Eden Hazard.
Takastan çıkarmıştım onu.
Evet, o kapışma yaparken
Evet, kapışmada takastan çıkarmıştım. Kazanmamı sağlamıştı.
takası 80 milyondan geldi bu adam.
Evet.
İnanılmaz yani.
Fena.
Ve onu çıkardık. Burada sağ kanada geldik. Sağ kanatta biliyorsunuz Messi'miz var.
107 gen Tuti Messi.
Ve Messi'nin şu an alternatifi yok.
Evet.
Ve Messi kalacak. Bu kart kalacak.
Kalsın hocam.
Eski bir kart biliyoruz ama kalacak. Santrafor'a geldik. İşte geldi. O geldi.
Evet.
Sü!
Cristiano Ronaldo'muz.
Hatırlarsınız bunu da UTOTS'tan almıştık parçayla.
Evet. Ve Cristiano Ronaldo'muzu kadromuza ekliyoruz. Bak şu an bile 111 olduk. Daha hiçbir şey yapmadık.
Evet hocam.
Şimdi o zaman başlıyor muyuz operasyona?
Başlayalım hocam.
Direkt derecelerle başlayalım.
Evet.
Ve ilk olarak buradan
Hepsini en az 4 tane yapalım hocam.
öyle yapacağız zaten. Ve planımız bu şekilde. Yoksa 114 nasıl olacağız?
Olmayız.
Anlatabiliyor muyum?
114 olman için en az takımın 10 oyuncusunun 4 dereceli, bir tane oyuncusunun da 5 dereceli olması lazım ki dereceden maksimum gen al. Bir de takım genelinin 109 olması lazım.
Doğru. Harbiden öyle. Şimdi buradan Donnarumma mavi oldu. Hemen bir sonraki mor gelsin.
Gelsin.
Onu da buradan yapıyoruz. Hızlı bir şekilde. Ve artık Donnarumma'nın son derecesi geliyor. Bak şöyle kart uyumlu oldu. Ama şimdi o oyun bozacağız. Bu arada şeye gerek yok değil mi?
Neye?
3 tane vereyim.
Yok yok. Bu hocam bu hesaplarda çok bol zaten.
Çünkü 5 tane yani. Evet, bir de değmez yani. Ve tamam, Donnarumma bitti.
Evet.
Buradan Donnarumma'ya hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hocam.
Geldik. Antrenman bir anda açılmadı diye tıkladık şöyle. Bir anda yavaşladı. Tekrar tıklayalım ve buradan
Antrenmanlar aktarız hocam. Burada depo dolu.
aynen bayağı dolu oyuncumuz var.
Bu hesaplarda bizim iki hesapta dolu. Bayağı full onlar depolara.
Evet. Cafu ilk derecesini alıyor.
Alsın hocam.
110 oldu. Bir sonraki derece.
Acaba bu kafanın hangi forması ya? Vallahi bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki. Her şey olabilir.
Brezilya milli takımı da olabilir bu arada.
Evet.
Brezilya milli takımın mavi forması var diye bir ara. Hala şu an var mı? Var değil mi hala? Var var.
Var var. Evet.
O forma olabilir.
Olabilir.
Çünkü düşünüyorum Milan'ın böyle bir forması yok.
Yok.
Roma'da oynamıştı. Onda da yok. Veya gidip de şey de yapmış olabilirler. Gidip o formanın rengini değiştirmiş olabilirler ama bilmiyorum.
Grileştirmiş de olabilir herhangi forma da var. Aynen. Ve evet, buradan kırmızı da oluyor.
Wow.
Ve bu şekilde hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun hocam.
Cafu. Sırada geldik.
Cannavaro zaten hazır.
Cannavaro zaten hazır bir şekilde bekliyor bize.
Zaten hazırları pazarda daha ucuz. Fiyatları öyle bir hale gelmiş.
Öyle bir saçma zaten. Pazar iyice tersine döndü ya.
Her oyuncu öyle bakın.
Harbiden tersine döndü pazarda oyuncular. Herkes diğer ilk başta normal halde daha ucuz pazarda.
Evet.
O kadar ilginç. Şimdi Campbell'a ikinci dereceye basıyoruz. Onu da yükselttik böyle. Hemen bir sonrakine geçelim. Buradan 3 yaptık.
Gelsin hocam o da. Bu arada geçen bir tane daha yorumda gördüm, onu da söyleyeyim. Biri şey diyordu, bu oyuna derece aktarma gelmesi lazım diye söylüyordu ama herhalde eski senelerde oynamadan eski senelerde vardı derece aktarma.
Ha, evet.
Bu FC Mobile başlayana kadar vardı.
Evet.
Daha sonra derece aktarmayı kaldırdılar. Derece aktarma olayı maalesef şu an yok. Hani bir de şey demiştim, aşağı falan boşa gidiyor demişti ama yapacak bir şey yok sistem o.
Öyle.
Onun yerine ne yapıyor?
Yani.
Etkinliklerden her yerden bol bol maşallah veriyor. İstediğin gibi rahat rahat kullan diye.
Öyle oluyor.
Öyle yapıyor yani. O şimdi Roberto'ya mı geldik?
Robertson ve defans hattının son oyuncusu.
Robertson da ayrılacak diyorlardı Liverpool'dan ama büyük ihtimalle Atletico Madrid ilgileniyor diyorlardı.
Yo, o da kalıyor herhalde bu gidişle.
Atletico Madrid Atalanta'dan birini almış.
Alamadı.
Ruggeri miydi hocam?
Ruggeri'ydi galiba.
Galiba birini almıştı Atletico.
20 milyona birini aldı işte.
Onun yerine Robertson kalıyor. Belki başka takım çıkar hocam, isteyen belli olmaz.
Olabilir.
Ama çünkü şu an bak Kerkez var değil mi?
Tsimikas var. Bir de Robertson. 3 tane sol bek var. Baktığımız zaman. Yani yeter mi? Yeter tabii ama 2 tane olsa da olur yani.
Fazla biraz.
Fazla bir tane. Hani bir tanesi şey olsa, iki tarafı da oynayabilen bek olsa hadi yine anlarım da.
Yani.
Ama fazlalık var sanki biraz hocam.
Şimdi defans bitti.
Bitti.
Ve geldik orta saha.
Hocam bu arada Ronaldinho da şey yapabiliriz.
Değil mi? Onu da bir tane yükselteceğiz.
Kırmızı yapabiliriz.
O biraz daha, bir tane daha düşük.
Evet. Bir tane mi iki tane mi artık?
Yükseltelim onu da. Barella'da başladık orta saha.
Şimdi 112 olsun hocam.
Bir sonraki yapıyoruz. 112 geliyor.
Evet, son derece.
Ve 113. Hemen onu da buradan
Hocam burada bu antrenman maçı ne ya? Ben yeni gördüm onu.
antrenman maçı. Burada bu ara çevirilerde bir sorun var.
Evet.
Ev sahibi formada ana sayfa mı yazıyordu, neydi?
Evet. Home yazıyor. Home'u ana sayfa yapmışlar. Çevirilerde bir çevirmen mi değişti artık?
Çeviriler ya da yapay zekaya geçtiler de hani bozuldum böyle.
Bilmiyorum. Anladım hocam, olabilir.
Hani o tarzda yapmıyorum acaba. Çünkü home ev sahibi ana sayfa mı yazıyor mesela?
Evet. Bilmiyorum.
O ilginç bak. Çünkü saçma bazı şeyler değişmiş böyle.
Evet. Aslında antrenman maçı ne ya?
Ay antrenman puan değil miydi oğlum bu?
Antrenman puanı alır yani.
Neydi bu? Puan maçı değildi bu.
Antrenman. Antrenman seviyesi.
Öyle bir şey değil miydi bu?
Öyle de olması lazım. Zaten mantıken o.
Maç ne dayı? Yani ne bu?
Ha.
Evet. The Bellingham.
İlginç yani.
İkincisi geliyor. Derece yükseldi.
Evet hocam.
Ve sırada buradan tıkladık. Ve 112 gende yapıyoruz onu.
Gelsin.
Hemen bu şekilde geldi. Hayırlı olsun diyoruz.
Evet hocam.
Geldik bir sonraki. Şöyle tıklayalım.
80-100.
100 oldu.
Oo. Valla kadroda da iki tane adam mı kaldı şimdi? Geri kalan hepsi yeni değil mi? 9.
Messi, Ronaldinho. Evet.
O kadar.
Evet.
Maşallah. Tabi uzun zamandan beri yükseltmeyince öyle oluyor hocam.
Harbiden öyle. Bir zahmet olsun yani.
Hocam bir de Ronaldo'yu da
Ha, bir Ronaldo'yu unutmayalım. Ona da geldik. Derece yükselt. Ve şöyle direkt kırmızı yapıyoruz.
dün akşam maçları da konuşak ikiye böyle kısa kısa. Bayern Münih yendi. Çıktı.
4 4 2 miydi? 4-2 galiba.
4-2. Şey de çıktı. PSG'de.
Evet.
Messi maalesef Messi'nin yanına Suarez, Messi'nin yanına Suarez, Busquets, Alba'yı koymuşlar.
Ne yapabilirsin ki? Evet. Başka bir şey yok.
Geri kalan kaç tane? 7 tane random adamla oynuyor. Ne yapsın adam?
Ha, diğer adama rastgele adam yani.
Evet, rast herhangi bir adamdan farkları yok.
Evet.
Vallahi hocam bak. Dünyanın en güzel futbol oynayacak iki tane takım var. Hani bir şey üst düzey futbolculuğu bıraktıktan sonra.
Bıraktan sonra.
Los Angeles FC bir de Inter Miami. Bir tanesi Doğu sahili, bir tanesi Batı sahili.
Harbi çok iyi. Fena.
Mükemmel.
Ama Miami daha iyi bu arada.
Vallahi ben de Miami'de isterim. Bir tane bir futbolcu olsam yani gitmek isterdim, oynamak isterdim orada.
Bir de kulübün sahibine bir bakıyorsun.
Müthiş yani. David Beckham.
Adam efsane.
Formalar kalite.
Fena. Her şey kalite.
Üst düzey. En güzel forma yaptık takımlardan biri bu arada.
Evet.
En güzelinden biri yani.
Bayağı kaliteli yani.
Evet hocam.
Ve Eden Hazard'ı buradan ne yaptık?
Kırmızı yaptık. Şimdi ise
Hocam şimdi Ronaldo'ya bence 5 yakışır.
bence de tam onu diyecektim orada. Çünkü maksimum fulllemiş olalım.
Evet hocam.
En önemli oyuncumuz hücum hattında. Çünkü en yüksek o.
Evet.
Ve hazırsak başlıyoruz.
Evet.
Şöyle.
Oo.
Bu arada bugün değil mi? Arda Kenan maçı. Evet bugün.
Evet. Bu akşam.
Bakalım ne olacak. Saat 10'da. Evet.
Göreceğiz.
Göreceğiz nasıl bakalım.
Hocam niye bilmiyorum ama bu alışık ayarla alışık olmadığımız için.
Ne?
Baktığın zaman şimdi kulüpler bazında en büyük futbol organizasyonu değil mi?
Öyle ama hala şey hissi yok yani.
Her kıtanın şampiyonları geri. Hani bir Şampiyonlar Ligi çeyrek finali bana daha çok heyecan veriyor bana.
Yok. Öyle bir heyecan yok maalesef.
Alışık olmadığımız için herhalde hocam. Artık bilmiyorum sebebini tam olarak da. Göreceğiz.
O ilginç vallahi. Hani insanlar hiç umursamıyor. Kimse umursamıyor.
Evet.
Para ödülü arttı, futbol kulüpler için önemli.
Aa, Porto elendi.
Ama yok yani.
Salzburg elendi. Mesela Salzburg tam böyle hani alıp diye satan takım ya. Tam onun için müthiş adam alacak para ama takmadılar yani.
Evet. Evet. Ve Cristiano Ronaldo'muzu da fullüyoruz.
Oo.
Messi zaten full.
Oo.
Bitti lan. Oha. Wow. Hayırlı olsun. Tebrik, hayırlı olsun.
Hocam seni tebrik ederim hesabımı fullediğin için.
Hayırlı olsun.
Eline emeğine sağlık.
Oğlum harbi doğru çıktı ha. Hepsini düzgün ayarlamışız.
Evet hocam. Şimdi ne yapalım? Antrenmanları, becerileri yapalım mı? Sonra mı yapalım? Ne yapalım?
Şimdi yapalım istiyorsan. Fark etmez.
Yani sen bilirsin hocam. Aktaralım üstten. Gel aktarma.
Gel hemen aktarmaları yapalım hızlı bir şekilde. Zaten depo dolu dolu.
Depoları bulacağım oradan. Depoları bulacağım.
Hemen depoya geldik. Evet, depo burada.
Oo, baksana kaç tane adam full hepsi ha.
Evet. Buradan hemen Messi normal kartıyla başlayalım. Ve şöyle buradan 29 yapıyoruz Ronaldo'yu.
Evet. Oo, Messi'den de Ronaldo'ya.
Aynen ince. Arnold'a geldik.
Puşkaş'ta Konate de kullanabiliriz bu arada hocam.
Onu da aktaracağız, kullanacağız. Ronaldo'yu bir fullleyelim. Hemen şöyle bir 30 yaptık.
Bak bir seviye onun 28'den 26'ya indiriyor.
Ne kadar fazla yani 29'dan 30'a.
Evet. Ha bu arada şey de yapalım. Messi zaten full, Ronaldo'yu da yaparız.
Olur. Onu da fullleriz. Şimdi Arnold hala bitmedi. Ve buradan Bellingham.
Bitti. Bitsin bakalım Arnold.
Ve bitti. 12 tanesine gönderdik. Puşkaş'ı da ve <laughs> geldik. Ve Bellingham 25 yapıyoruz onda. 900 20, 25 <laughs> yaptık. Sırada Cafu. Cafu'yu da hemen buradan yükseltiyoruz. 22. Aynen 22 yaptık.
Evet.
Ondan sonrasında Konate.
Ben konuşmayacağım ya.
Ya bir şey olmaz, olacak ya. Cafu 25 geliyor. Puan yeter değil mi? 9000 varmış, yeter. Onu da yaptık.
Yeter hocam puan.
Cannavaro.
Oo, Kanna.
Onu da 25 yapıyoruz.
Bir ara Cannavaro'nun şey kartı vardı. Biletten mi ne bir yerden kartı vardı ya, hatırlıyor musun? Çok taş gibi. İkonla şeyde alıyorduk. Nesta, takasla Nesta alıyorduk ya.
İlk başlarda değil miydi o? Evet.
Hatırlıyordun mu? 19, 20 mi? 19 mu? 21 mi?
Doğru doğru.
Orada Cannavaro kartı da taş gibi karttı.
Evet.
Fıstık gibiydi.
Ve Campbell. O da 25 oldu.
Oo.
Sırada kim var?
Bak o kadar eski ki Olis'in Crystal Palace Total kartı duruyor.
Oha, harbiden öyle.
Bir de 86 gen kartaya bak.
<laughs> Oğlum o ne?
Kart kendi 86 gen.
Lan oğlum bu kart var mı oyunda şu an?
Bu kart buradan başka bulamam. Hocam Arnold'un tutu kartı. Eski.
Evet o da öyle. Ama o diğerine daha yakın ya.
Eski. Evet.
Ama o neymiş o? Oha. Söylemesen fark etmeyeceğim ben. Öyle bakmadım oyuncunun kim olduğuna.
He. Ben fark ettim şimdi.
Yuh. Donnarumma. O da fullendi. Hazard.
Eden Hazard.
Onu da fullüyoruz.
Baksana onun 9 leveli 20'den sonrası bunun 25 yapıyor. Bam.
Sırada şimdi Ronaldinho. Hemen.
Ronaldo'nun Ronaldinho'ya.
Onu da 20-25. Hayırlı olsun.
Oo fena.
Robertson.
Bir Robertson kaldı herhalde hocam.
Evet, bir tek o kaldı. Onu da şimdi bir kere daha bir oyuncu lazım. Kim var burada? Ronaldo var. Gel.
Zaten hep Ronaldo var.
Cristiano. Gel Cristiano. Tamam şimdi buradan son bir puan verdik ve bitti.
Gel oğlum. Cristiano gel oğlum.
Güzel. Buradan.
Hocam Ronaldo kendini Suudi Arabistanlı gibi hissediyormuş.
Evet öyle, helal olsun.
Bana da senelik o kadar para verse ben de hissederim yani.
Kim hissetmez.
Niye? Kim hissetmez hocam?
O zaman şimdi başlayalım mı?
Oo beceri puanları.
Evet. Donnarumma.
Kaleci zaten basit hocam.
Direkt uçma verdik. Şut önleyici.
Şut önleyici hocam.
Şut önlesin bize yeterli.
Evet.
Buradan Donnarumma. Harika.
Oo fenalık bir kaleci.
Harika. Harika. Sonrasında geldik.
Cafu.
Cafu'nun durumu nasıl? 155, 132, 143, 126.
Fizik defans olabilir.
Direkt defans basarsak ciddi bir bek olursa gayet iyi.
Çok ciddi bir insan.
Ona da yaptık. Tamamdır. Geldik. Tamam. Gayet güzel. Oo, yalnız forma da fena.
Evet.
Sonra stopere geldik.
Çok güzel formu vallahi.
Cannavaro. Ve Cannavaro şu an zaten yani direkt şöyle kendisi ciddi bir stoper.
Direkt defanca. Bir de ciddi stoper. O da çok ciddi.
Evet.
Hocam şimdi bir şey diyebilir miyim?
Oo.
Eski zamandaki futbolcular mesela bu Cannavaro, Cafu zamanındaki futbolcular bana görünüş olarak daha büyük geliyorlar.
Evet öyle.
Niye bilmiyorum, bunun sebebini çözemiyorum ama büyük, daha büyük duruyor. Mesela atıyorum şimdi bak bu Campbell falan mesela hadi burada bu resimde değil mi? Futbol oynadığı zamandan çekilmiş resim değil mi?
Aynen.
Ama adam bana daha büyük geliyor. Niye bilmiyorum.
Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum. Fikrim yok.
İkon diye mi acaba?
Hiçbir fikrim olabilir.
Şimdi burada da defans basalım.
Bas tabii hocam. Hepsi defans bas.
Mantıken. Daha mantıklı olur.
Defans çok önemli.
Evet. Ve 159 güzel. Kart güzel oldu.
Oo, Roberto.
Robertson'a yaptık. Şimdi geldik Barella.
Barella.
Barella'nın şu an durumu.
O U'ların kaliteli şimdi beceriler he.
Evet, bunların biri de kaliteli ekstra.
Farkındalık olabilir, fiziksel olabilir.
Bu farkındalık şöyle bir şey nasıl olur? Şimdi burada şut, pas, dribbling.
Hepsine veriyor.
Farkındalık gezici. Şut, dribbling, pas, defans. Hangisi ya?
Sen bilirsin hocam.
Farkındalık iyi ya.
Ben farkındalık candır.
Gezici ya. Tamam, bunu yaptık.
<coughs> Bir de bunlar bonustu.
Evet iyi, bunlar güzel. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi iyice her şeyi 150'lere yaklaşıyor.
Her şey full artı full.
Güzel oldu. Sonra geldik Bellingham.
Evet.
Ve Bellingham'ın durumu nasıl? Tamam. Ve Bellingham'a da bir farkındalık yaparsak nasıl olacak? Hep birlikte bakalım.
Pozisyon alması 36 artıyor. Oha.
Maşallah.
Ve Bellingham'ı da bu şekilde yükselttik. Tamamdır. Sırada geldik. Ronaldinho'ya bir yükseltme de lazım.
Ha, ona da var, ona da var.
Evet, bir beceri şeyi arttıracağız burada.
Gölge santrafora basalım.
Mantıken onu arttıracağız zaten.
Evet.
En iyisi o, en mantıklısı. Ve onu da gölge santrafor arttırdık ve bakın daha Totti kartı ha.
O.
2 numarasıyla Ronaldinho.
Evet.
Hazard.
Messi zaten hazır.
Evet, ona da o zaten hiçbir şey yapmayacağız onu, doğru.
Hazard dribbling mi maharet mi?
Şimdi maharet yaptık diyelim. Ne oluyor? Şuta
Hız iyice artıyor. Şut da artıyor. Evet, dribbling de artıyor.
dribbling'e verirsek ne oluyor?
Şut da artıyor. Pas da artıyor. Dribbling de. Hazard'ın hızı mı daha yüksek? Dribbling mi daha yüksek?
Bakalım.
O zaman bence dribbling de verebiliriz.
Değil mi?
Dribbling daha mantıklı ya.
Dribbling daha iyi. Şöyle yaptık o zaman. Geldik ters kanat.
Hazard da bu arada oyun içi güzeldir ha böyle tık tık.
Hissi iyi yani.
Evet.
159 güzel. 174 gayet iyi. Buradan 55 numara. Hazard <laughs> geldi.
Samsunlu Hazard.
Messi'miz zaten.
O full artı full.
Bakalım yine karta da. Kart görüyorsunuz. Bak. Totti kartı olmasına rağmen
Tuti yine baksana 172 dribbling.
bayağı iyi.
Kaç ay arada var Hazard'la.
O kadar uçmuyor yani o sayılar.
Evet.
Şimdi ise geldik.
Ronaldo dos Santos Oliveira Junior.
Evet. Full oyuncumuza. Şimdi Ronaldo şut böyle bir şey yaparsak.
Hocam şut mu maharet mi?
Hıza 7 veriyor. Şutlar iyice yükseliyor da yükseliyor.
Peki.
Dribbling ve defans artıyor.
Peki mahareti fulllesek?
Şimdi maharet fullendi diyelim.
Altta ne var? Kontra mı?
Kontra açıldı ve bir tane şuta verdik diyelim.
Şut verdik diyelim.
Hızlanma 21-15. Şutlarda şut gücü bir yükseliyor fazla. Geri kalan dribbling artıyor. Şimdi bu adamın dribbling özelliği 149.
Ben sana söyleyeyim mi?
O daha iyi gibi ya.
Maharet daha iyi buna.
Bir deneyelim.
Hatta Ronaldo'nun şutlar, Ronaldo'ya hız lazım.
Zaten yine artacak. Şut da buradan geliyor.
Evet.
Yine artacak. Bakalım nasıl duracak böyle bir şey. Geldik. 168 yine güzel. Tamam, burada her türlü zaten 170 oldu hepsi.
O baksana. Evet.
350 neredeyse 170.
Şey.
3 numarasıyla Cristiano Ronaldo.
Kaptan. Sü.
Ve evet, Messi'miz de zaten burada.
Bitti.
Ve evet, kadro bitti.
Hocam.
110'du videonun başında. 114 ben yaptım. Video öncesinde planladım. Birazcık sana da spoiler da gösterdim. Şöyle şöyle diye. Aldığımız aslında tek normal parayla bu oldu.
Pazardan satılabilir tek Cannavaro var.
Geri kalanı bu plan olarak zaten direkt parçayla aldık. Robertson'la plandı. Aslında Robertson'la Llorente'ydi plan. Ama bir anda o çıktı. Kadroda daha iyi işe yaradı bu.
Evet.
Bu şekilde bir gen daha yüksek adam aldık.
Evet.
Çok da güzel oldu. Ve kadro artık tamamlandı. Nasıl ama?
Mülke oldu hocam.
Harbi çok kaliteli oldu kadro.
Vallahi hocam şimdi böyle Pogba hesabından farkı ne?
Hiç fark yok.
O da 114, bu da 114.
Evet.
Sadece Pogba hesabının tek farkı ne? Bütün oyuncuları full.
Ha, öyle bir şey. Bunda ne yaparsın ki?
Bir de bu yaparsın.
Ne var ki bunda? Evet, yaparsın.
Ama şu an gerek yok. Zaten 109'lar Bakayım 109 olup da bir Cannavaro eksik var. Ama Cannavaro 4 derece kalsın hocam.
Evet.
Onun çünkü 5 derece herkes genelde 5 derece yaptığı için satmak daha zor oluyor.
Olur. Evet, çok güzel. Harbiden hayırlı olsun. Güle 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 oynarsın.
Sağ ol hocam.
Güle güle kapışırız da.
Eline emeğine sağlık.
Sağ ol senin de. Güzeldi. Harbi güzel. Bu şekilde artık kadro 110'dan 114 olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ve o zaman videomuzu bitiriyor muyuz?
Bir dakika.
Ne oldu?
Bitirmiyoruz.
Ne oldu?
Şimdi sen benim hesabımı yükselttin.
Evet.
Sen bana hediyeyi verdin.
Ha, şimdi sen mi?
Ben de sana hediye vermek istiyorum.
Olur.
Yani ne yapmak istiyorum? Senin kadronu yükseltmek istiyorum. Eğer siz de benim Enez'in kadrosunu, Enez Aga hesabını yükseltmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yükseltirsek kısa sürede gelir hocam.
Buradan bir bakalım kadroya. Nerede? Şöyle tıkladım. Ve evet.
Hocam bu kadro daha da...
Bu kadro o kadar hani
Hocam yıl dönümü Buffon'un senesi geldi bak. Vallahi senesi geldi.
bir sene olacak kadro duruyor hala.
Bir sene olacak. Baksana bedava Beckham. O paketten uzatmalardan çıkmıştı o Nedved bak hatırla.
Evet.
Messi uzatmalardan çıkmıştı, duruyor hala. Kadrodaki en yeni kart yine Savinho.
O yüzden acil buraya bir değişiklik lazım.
Evet.
Like'larınızı atın, yorumlara yazın. Gelsin. Buraya da bir gen yükseltme abim tarafından gelsin ama harbiden bu ne ya? Bu kadro ne ya? Milattan önce kadrosuna dönecek var bu gidişle.
Evet.
İnanılmaz.
Hocam bak senesi geçen kartlar var burada bak.
Baksana.
Senesi geliyor bak bu adamın.
<laughs>
Vallahi senesi geliyor.
Yani
Baksana. Valverde Totti. Ronaldo Totti. Baksana.
bu kart ya.
Değiştirmesi lazım hocam artık.
Bu kart.
Baksana şu defans adamın yüzün altı fiziği 192 ya.
Harbiden öyle. Evet. Bitirdik. Başarılı tamamladık. Hayırlı olsun. Ve artık o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Eline sağlık hocam tekrardan.
Hepinize iyi günler. Sen de sağ ol. Ve bye bye.